Suyun dünya üzerinde yaşayan tüm canlılar için önemi çok büyük. Suyun olmadığı bir yaşamdan da söz edilemez. Peki gerçekten suyu yeterince tasarruflu kullanıyor muyuz? Suyu tasarruflu kullanmazsak başımıza neler geleceğini biliyor muyuz? Antalya Çevre Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Erdal Özdemir, tüm su kaynaklarının özelleştirilmesiyle ilgili taslak hazırlandığını ileri sürdü.
Bununla ilgili bir taslak hazırlandığını bize duyumunu aldık. Böyle bir su kaynaklarının komple özelleştirilmesi gibi. Valla bu çok korkunç. Bunun hani cümle içinde kullanılması bile çok korkunç bir şey.
30 Mart yerel seçimlerinden önce yeraltı su kaynaklarını kullanan kişilere sayaç takılacağı gündeme gelmiş ve askıya alınmıştı. Ancak Çevre Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Erdal Özdemir son günlerde tekrar gündeme gelmeye başladığını ve tüm su kaynaklarının 49 yıllığına özelleştirileceğini ifade etti.
Komple kaynakların 49 yılına kiralanacağını artık tamamen artık yani bu kimse bir bardak suyu alırken bile bunu düşünecek veya sulama suyu ve doğal suyu gibi.
Bir litre su boşa gitmesin diye kaynağı satın alan kişilerin doğayı düşünmeyeceğini ve sadece parayı düşüneceğine dikkat çeken Özdemir, su savaşları başlıyor dedi.
Ha bir bölgeye bir insan kiralarsan oradaki suyu komple kapatırsın. Adam o işten para kazanacağına göre bir litre su bile boşa gitmesini istemez. Oradaki doğayı da düşünmez, hayvanları düşünmez. Sadece parayı düşünür. Çünkü bu sana petrol gibi değil yani. Hani arabaya binmeyebiliriz ama susuz yaşayamayız. Yani kesinlikle bunun cümle içinde kullanması bile çok korkunç. Yani bunun sonu su savaşları. Yani ona doğru gidiyoruz yani.
Taslak çıkarılırken 2040 yılında su kaynaklarının tükeneceği endişesiyle su kaynaklarının daha verimli kullanılması adı altında çıkarıldığını belirten Erdal Özdemir, su kaynaklarını artırmak gerekirken parayla satıyor, akarsu önüne baraj yapıyoruz diye konuştu.
Komple su kaynaklarının özelleştirilmesi gibi konuşuluyor. Tabii bunu söylerken bu taslağın şöyle çıktığı yine gündeme geldi. Su kaynaklarının daha verimli kullanılması diye söyleniyor. Ama şimdi baktığımız işte 2040 gibi bir tarih var elimizde. Tüm su kaynaklarının yani tamamen kuruması gibi. Biz bu su kaynaklarını arttırmamız gerekirken bir de bunları biz satmaya çalışıyoruz ve kiralamaya çalışıyoruz. Yani işte HES'leri bilinçli yapmalıyız. İşte doğayla çok uğraşmamalıyız. İşte yanlış yere barajlar bile yapmamalıyız. Çünkü doğanın dengesini bozmamalıyız.
Erdal Özdemir, barajları yanlış yerlere yaparak iklimlerin yumuşadığını, bunların nedeninin de göstermelik HES'lerden kaynaklandığını belirtti.